İnfertilite terimi genellikle istenildiği halde çocuk sahibi olunamaması durumu için kullanılıyor. Çiftler evlendikten sonra belli bir süre çocuk sahibi olmak için uğraşıyorlar. Bir sene içerisinde çocuk sahibi olunamadığı zaman da acaba niye çocuk sahibi olamıyoruz diye tedaviye başvurmaları gerekiyor ya da en azından tahlillerini yaptırmaları gerekiyor. Bir problem var mı yok mu diye. Yeni evlenen çiftlerin biz biliyoruz ki bütün tahlilleri normal olduğu zaman bir sene içerisinde %80'i gebe kalabiliyor. Ancak biz bunu kadın eğer yaşı 35 yaşın üstünde ise 6 ay olarak sınırlıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki yaş belli bir seviyenin üstüne çıktığı zaman gebe kalma şansı, yumurta kalitesi, yumurta sayısı düşebiliyor ve o zamanın sonrasında beklenildiğinde çok daha fazla uğraşarak çocuk sahibi olunabiliyor. Dolayısıyla 35 yaşın üstünde evlenen çiftler 6 ayı geçtikleri zaman mutlaka bu işle ilgilenen bir hekime, bir kliniğe başvurarak hamile kalmalarına engel bir durumlarının olup olmadığını araştırmalılar. Ne testler yapılıyor? Kabaca kadına önce bir yumurta sayısı yerinde mi diye bakılıyor. Erkeğin sperm sayısı yerinde mi, normal mi diye bakılıyor. Bir de bunları buluşturacak olan yollar, tüpler açık mı diye bakılıyor. Rahim filmi çekiliyor ve bunların sonucunda eğer çiftin hamile kalma şansı varsa bir süre daha beklenebiliyor. Ama hamile kalma şansları yoksa boşuna zaman harcamayıp bir an önce tedaviye başlıyorlar.